Bir film izlemeye başladığınızda jenerik kısmında eğer bu logolardan birini görürseniz ne düşünürsünüz? İzleyeceğimiz film büyük ihtimalle büyük bir bütçeye sahiptir, öyle değil mi? Ama eğer bir filmin başında bu logoyu görürsek, herkes bambaşka şeyler düşünür. Herkesin bu logodan beklentisi farklıdır. Kimseninki kimseninkine benzemez. Dramatik İroni'ye hoş geldiniz. Bu videoda sinemanın en ilginç ve farklı stüdyosu olan A24 hakkında konuşacağım. Az önce A24 dışında bahsettiğim yapım şirketleri genelde her yıl 10'a yakın film yaparlar. Fakat bu filmlerden belki sadece 2 ya da 3 tanesi seyirciler tarafından beğenilir veya seyircilere "Aa bak bu farklıydı" dedirtir. Çünkü bu şirketler seri üretimle film yaptıkları için haliyle kalitede düşebiliyor. Hatta bazen bir sene içinde neredeyse işleniş yönünden birbirinin aynısı olan, sadece konu açısından biraz farklılıklar gösteren filmler izliyoruz. Disney zaten daha çok dizilere yönelmeye başladı. Film yaparlarsa genelde animasyonların live action halini ya da devam filmlerini yapıyorlar. Sony'nin de neden hala film yaptığını her geçen gün daha çok sorgulamaya başlıyorum diyebilirim.
Oh, brother.
Fakat A24 bize her sene alışılagelmişin dışında olan birbirinden farklı hikayeler sunmayı başarıyor. Bir A24 filmi izlediğinizde beğenip beğenmeme takdiri size kalmış. Ama bir gerçek var ki o da her filmin izleyicilere farklı bir deneyim sağlaması. Benim de zaten en çok saygı duyduğum tarafı bu. Peki nedir A24 filmlerini bu kadar özel kılan şey? A24, 2012 yılında o zamana kadar çeşitli film şirketlerinde çalışarak deneyim kazanan 3 arkadaş tarafından kuruldu. Amaçları art house ve bağımsız filmlerin dağıtımcılığını yapmaktı. Fakat o zamanlarda Hollywood'un liderleri olan büyük yapım şirketlerin arasında bunu yapmak çok zordu. A24'ün büyümesi için bir şeyleri farklı yapması gerekiyordu. Bu da aynı zamanda risk almak demek. Ama şirketin kurucuları da risk almayı zaten seven insanlardı. Bu yüzden gecikmeden kolları sıvadılar. A24 tam da büyük bütçeli aksiyon filmlerinin yavaş yavaş tekrara bağladığı bir dönemde sektöre girmişti. Çevrelerini kendileri gibi özgün, azimli, sinemada fark yaratmak isteyen senarist ve yönetmenlerle doldurdular. Sırtlarını milyon dolarlık CGI'ye veya Hollywood yıldızlarına değil de onun yerine senaryonun, oyunculuğun ve sanat yönetmenliğinin gücüne dayadılar.
2012'de yönetmenliğini Roman Coppola'nın üstlendiği A Glimpse Inside the Mind of Charles Swan 3 filmiyle dağıtımcılığa başladılar. Aynı yılda vizyona giren Ginger and Rosa ve Spring Breakers'la birlikte tarzlarını oluşturmaya başladılar. İlerleyen yıllarda ise Under the Skin, Locke, Ex Machina ve Enemy gibi deneysel filmlerle başarıyı yakalamaya, kendi formülleriyle sinemadaki A24 farkını gösterir oldular. Bundan yaklaşık 4 sene önce henüz sinema televizyon öğrencisiyken Enemy izlediğim geceyi hatırlıyorum da, kelimenin tam anlamıyla beni atmosferine hapsetmişti o film.
Are you okay?
No.
2016'ya kadar sadece dağıtımcılık yapan şirket, ilk yapımcılık deneyimlerini Moonlight isimli filmle edindiler. Aynı zamanda Moonlight, onlara ilk Oscar'larını getiren film de oldu.
And the Oscar goes to Mahershala Ali.
Sonrasında tarzlarına hayran olduğum Josh ve Ben Safdie kardeşlerin filmleri olan Good Time gibi birbirinden keyifli filmler çıkarmaya, böylece kaliteyi koruyarak gelişmeye devam ettiler. A24 filmlerinde genelde drama, aşk, aksiyon ve gerilim gibi bildiğimiz türleri çok farklı ve özgün işlendiğini görürüz. Bunun sebebi de filmi yazan senaristin bir yapım şirketinin baskısı altında kalmadan senaryoyu dilediği gibi yazması, aynı şekilde yönetmenin de birine bağlı olmadan oyuncuları ve hikayeyi dilediği gibi yönetmesidir. Örnek olarak A24'e büyük bir izleyici kitlesi kazandıran Everything Everywhere All at Once filminin teması aile üzerine ama hikayeyi çoklu evrenlerle anlatıyor. Sorarım size sevgili sinema severler. Hayatınızda kaç tane teması aile olan çoklu evren filmi izlediniz? Bir de bonus olarak bu filmde çok havalı olan dövüş sahneleri de var. Hatta türlerinden birine dövüşü bile ekleyebiliriz. E bir dakika, biz dövüş temalı çoklu evren filmi de izlemedik. Sanırım biri bana bu film neyle ilgili diye sorarsa şöyle bir cevap vereceğim.
I don't know.
Mesela The Lobster. İlişkisi olmayan insanların tutuklandığı bir distopyada geçiyor. Bekar insanlar bir otele yerleştiriliyor, ardından 45 gün sonra kendileriyle eşleşen kişiyle ilişkiye başlamak zorunda kalıyorlar. Eğer ki ilişkilerinde başarılı olamazlarsa kendilerinin seçtikleri bir hayvana dönüştürülüyorlar. Kulağa her ne kadar absürt gelse de bu içinde sistem ve modern dünya düzeni eleştirileri bulunan bir aşk filmi aslında. Ama filmi izlerken bu distopyanın varlığına inanıyoruz. Çünkü A24 filmleri konusu her ne kadar uçuk ve kompleks olursa olsun hikayenin geçtiği evreni gerçekçi kılmayı başarıyorlar. Özellikle A24 filmlerinin çoğunda odak karakterlerdir. Benim de en sevdiğim yanlarından biri budur. Filmlerin çoğunda bir grup ya da tek bir karakterin yaşadığı iç çatışmalara yer verilir. Etraflarında olup biten şeylere tepkilerinin ve değişimlerinin her adımına şahit oluruz. Bu da senaryoya derinlik katar. Bu yüzden A24'ün yaptığı her psikolojik gerilim filmini çok başarılı buluyorum. A24 her geçen yıl büyümeye devam ediyor ve büyük film şirketlerine bir film yapmak için illa ünlü oyunculara, büyük bütçelere gerek olmadığını her filmde bize gösteriyor.
Siz A24'ün hangi filmlerini seviyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.